Yerli bir yapay zeka platformu ilgi alanlarının analizi ve psikolojik destekten meslek seçimine kadar uzanan imkanlar sağlıyor. Kazakistan'da geliştirilen WeGlobal AI ergenlik çağındaki bireylerin belirli bir mesleğe olan ilgisini erken aşamalarda tespit edebilmenin yanı sıra ek dikkat gerektiren alanları da belirleyebilir. Daha önce okullarda ayda birkaç kez yapılan teşhis çalışmaları artık tek bir test aracılığıyla öğrencilerin psikoduygusal durumunun belirlenmesine olanak tanıyor. Bu öğretmenlerin her öğrenci için kişiselleştirilmiş eğitim programları uyarlamasını mümkün kılıyor. EdTech girişimi pilot uygulama sürecinde etkinliği kanıtlayarak büyük ilgi uyandırdı. Hali hazırda bu yenilikçi projeden Kazakistan genelinde 1000'e yakın eğitim kurumu yararlanıyor. Ayrıca platform yurt dışındaki eğitim kurumlarının da dikkatini çekmiş durumda.
Біздің платформамызға Өзбекстаннан да қызығушылықтар.
Platformumuza Özbekistan ilgi gösterdi. İş ortaklarımızla birlikte Taşkent'te uygulamaya koymayı planlıyoruz. Ayrıca 21 Ocak'ta İngiltere'ye gidiyoruz. Orada da yerel okullardan talep var.
Ұшқалы жатырмыз. Ол жақтарында мектептерден сұраныстар бар.
Astana Innovations Accelerator programına katılan 13 startup fikirlerin uygulanabilirliğini kanıtlayarak devreye alınmaya hazırlar. Projeler sağlık, eğitim, kentsel altyapı ve güvenlik alanlarında bilişim çözümleri sunuyor. Astana Hub yetkilileri toplam 160 başvuru arasından programa 21 teknolojik çözüm seçildiğini belirtti. 8 hafta boyunca ekipler projelerini başkentin ihtiyaçlarına uyarladılar. Şu anda ise bu çözümler Astana'daki çeşitli kurumlarda pilot uygulama kapsamında hayata geçiriliyor.
Осы өткізілген пилот
Pilot uygulama sayesinde projeler için yeni fırsatlar doğuyor. Özellikle ihalelere katılım açısından önemli avantajlar sağlanıyor. Örneğin belediyede bütçe gelirlerinin optimize edilmesi gereklidir. İşte buna birçok startup katkı sunabilir.
Оның ішінде бұл стартаптар осы өздерінің жобаларымен көмегін көрсете алады.